Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Selena ve Franco'nun ikinci bölümü. Ama bu sefer tam tersiyiz. Hadi bir şey söyle. Ensar. Est.
Evet. Çok eğlenceniz bir video olacak. <laughs> Yazık küfür etmemek.
<laughs> Ya tamam.
Ağzımı zor tutuyorum.
Biz yapamıyoruz ya, boşver.
Herkes oyunu oynamayı biliyor zaten. Bir biz bilmiyoruz.
<laughs> Ya oğlum senden şu ses gelince sürekli gülesim geliyor.
Ben çok fena çekerim.
O zaman Ensar çekici. Kimse Ensar'dan kaçamaz.
Ancak çarpmasın. Yani bu, aslında bunun sözlerini ben yapacağım yani.
<laughs> Hadi bugün yapalım seninle videoda. Seslendirmelerini yapalım.
Leslie, Leslie'ye de şey dersin. Asla gerçek bir suikastçıdan kaçamazsın. Yok. Asla gerçek bir sniper'dan kaçamazsın. Aynen. Bu arada ben bunu iki saniyelik düşüncemle söylüyorum. Onlardan iyi bence. Buna ne çıksın ya? Maske çıkamıyor. He, bunu alıyorduk değil mi biz? C C mid yavu C C C C üst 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 lan lan oh. Ha tamam.
Ya salak.
Salak mı diyorum videoda salak? <laughs> Güzel kaç. C C.
Aldım.
Ulan C C. Aa salak. Sattılar, çok manyak bir salakça satış. Ay. Yedi kim aldı? Allah belanı versin ya.
Ya oğlum oha ya. Bilerek alıyor sapık herif.
Adam olun lan. Siz kimin arkadaşını atıyorsunuz şeyi. Gel şunların başına alalım. Çık çık sat.
Ensar şu an.
Bir şey oldu diyor ya.
<laughs>
Mesela ekran kararıyor.
Oğlum benim şey çok M S var.
Nereye saldırdın lan?
Ha?
Bak gör şimdi nasıl tutturup kesiyorum.
Ye.
Ya Ensar! <laughs>
<laughs> Nasıl oldu lan o? Gir.
Nereye gitti lan?
Çek, çek, çek.
O zaman sıç.
Ma.
Ensar ama sen de baya...
Kanka kaçmasın diye.
Abi olmuyor ama cidden.
Ben ölmez sandım. Nasıl o kadar damage yedi? Çal çalacak.
<laughs> Vay amık.
Yılın satanını verdik herife.
<laughs>
Desey. Ruhuna El Fatiha. Ben niye girdim? Ya, oy, bir adam için neden böyle şeyler yapıyorum? Bırak ölsün işte, ne olacak?
Ya Ensar çöpsün. Ha.
Oha, farmda birinci. <laughs> Sorry sorry sorry. Bak nasıl zaten yükseldi bakayım. Görmemek öyle mi?
Öf çekiyoruz.
Oğlum benim soyadım çekici. Ay. Sattı. Onda. Oğlum ben Frank oynamayayım bence. Bir dahakine.
Ya.
Bu kadar fazla çalabilirim yani. İstesem o kadar çalamam. Kalkan aç Q'la. Neyse. Ah be garibim sattı. Nadı dı. Evet sattı. Gel redini al. Senin olsun red. Verdi redini. Aa, dur. Ah.
Of.
Les mal. Les mal. Benim mid gidiyor. Mid elden gidiyor. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Mid elden gidiyor. Gidiyor, gidiyor. Ha.
<laughs>
Leomord oraya geliyor. Bak yine dondu. Geliyorum. Umarım çekerim. Çok büyük ihtimal çekemeyeceğim. İçime doğdu.
Ya oğlum şöyle garipsin.
Abi şu herifi öldürün.
Lan oğlum öl.
Gel yavrum. Nereye gidiyorsun aslanım? <laughs> Sen onu.
<laughs>
Adamsın sen. Yerim seni ya. Yerim seni ya. Ah!
Ne oluyor?
Bak. Bunu Franco'nun gözünden göreceksin aslında da.
Ya küçük attı ya neyse.
Ya adamın yanında şey kesiyorsun. Ama ağzına sıçayım lan şöyle. Tamam neyse. Ne küfür ettim. İki ay yakın birisi buraya kadar izlemez.
<laughs> Of.
Düşünsene bunu babam izleyecek. Geçmiş olsun. Selena'nın ruhunu gösteriyor.
Ya onu ben yapamam işte.
Selena Franco'nun üst sekmesi. Sabitliyor, sabitliyor sadece.
Aman
Yavrum ne yapıyorsun? Gel kanka şunu eline verelim. Direkt ulti atıyorum kanka kafasına. Öyle at. Şeyine. Ay salak gel buraya. Kanka ölme.
<laughs> Ya abi.
<laughs> Ya kanka yeminle bak korkuyorum öleceğiniz diye yoksa.
Ya abi git.
Giriyoruz. Yahu senin baban da mı? Oha. Ölmeyeyim. Ağzına sıçayım. Lan onu öldüremediniz mi? Sonucu sevdiklerim. Kör yazdı. dört beş dakika.
Oh! Ananın.
Atan Lancelot şey açıyor ya. Şey açıyor. Avatan korumalı belki açamaz. Açabilir daha. Açarmış. Açarmış. Çıkabilir miyim acaba?
Öf.
Dondu o. Tamam güzel güzel çıktım. Üstte neler oluyor?
Ensar gel. Nasıl var bu hafta? Of oğlum bu ne be?
Öyle şekil yapamazsın aslanım. Bana tek atma illa. Mid at mide. Ay atma attı vazgeçtim. Lan at. Hadi. Aa.
<laughs> Ya oğlum.
Çok ya.
Oradaymış lan.
Aa. Bak. Kim aldı onu?
Ben.
Biz.
Oğlum benim dışımda kim olabilir? Ananın.
Kanka çık.
Yanlışlıkla girdim. Sana olan şey oldu Ensar. <laughs> Ha.
Allah'ın belaları sülükleri.
Ensar bu W bozukmuş senin dediğin gibi.
<laughs> Ben dedim.
<laughs> Ben öyle <laughs> atmam yoksa.
Evet, onu da öğrenebilirsiniz kanka.
Hayır. Evet. Ya anne Ensar tanımadı. Ya ama ha <laughs> gerçekten.
Peki bir yanında. Dondu.
Bu, bu.
Donuyor. Oynamam ki. Tamam hayattayım. Güzel.
Üstten oyun bitiyor.
Ne oluyor? Oğlum M S doksan üç yüz.
doksan üç.
üç yüz hissettiriyor. yüz doksan falan. Don. Allah kahretsin. Mobizen işareti mi gözüküyormuş? Hayır lan sen çekin doğru. Ya. Hop. Beyin error. Aa yedi. Allah. Çaldım deme. Ha tamam. <laughs> Çalmış olabilir. Geliyor sesim geliyor değil mi?
Evet.
Lan ne güzel elli bir.
Evet. Aa ne kadar kötü. Ensar çok vuruyor.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kanka özür dilerim de oraya kim girer? Yani oraya giren El Fatiha.
Heh, heh, heh. Yardım. Allah'ın belalısı Hilda ya. Nasıl vuruyor? Oha nereye salladım? <laughs> Kör oldum.
Adam oraya gelecek sandım ben. <laughs> Devam eder diye.
Hep top kaçışlar bunlar. Çaydı mı? Ah be, çaydı mı ne ya? Çarptım.
Oh!
<laughs>
Bal okuyor Ensar.
Ölmedi mi ya o? Heh, tamam. Güzel, taşıyor. Geri geri azıcık geri be. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Ya oğlum Selena hala lane'i itiyorum. Bir Allah'ın kulu da gelmiyor. Oyun bitecek.
Ya yılan stun'unu yedi. Ölme sakın. Tamam güzel.
Ensar bu minyonlar beni kesiyor.
O Cece. Bak Cece'yle biz bunu tutarız. Sen üstü tut. Onlar da saldırsın. Hadi lan Leslie. Her şeyi kendi ellerimde alır. Tabii gerçek bir eser oraya gelirse. Teşekkür ederim.
Gerçek bir insan ne?
Oğlum ölme. Tamam adamsın. Yerim senin. Güzel ellerin var. Atamaz. Çok güzel. Hadi lan. <laughs> Oğlum.
Oğlum Leslie taşıyor mu?
Ay babaannem senin. Kule kule.
<laughs>
Kule kule ne olur kule. Tekleyeceğim. Ha yedi.
Of oğlum bu adam çekiyor.
Bu adam çekiyor, bitti. Mükemmel bir geri dönüş. İşte çekişmeli maç sonucu.
<laughs>
Bunu izlemek. Bak hep çekişmeli maçları sever misiniz?
Oğlum, ama ben kötü oynadım ki.
Yok.
Ya neyse yani bu videoda böyle olsun, ne yapalım artık. <laughs>
Ay, ayağını kaşıyor ya.
Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.